Geçen seneyi muhteşem başarılarla tamamladık ve yine karşınızdayız. 2026 yılının ilk analiz videosuyla birlikteyiz. Bu hafta beklediğim pariteleri sizlerle paylaşacağım. Birinci parite Euro GBP 1 saatlik zaman dilimi. Şöyle bir bölge çizdim. Beklentim nedir? Fiyat şuradaki dipleri hacimli kıramadan, yani şöyle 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 uzaklaşmadan, buralarda biraz oyalanmaya tabii ki fırsat veriyoruz. Bu dikdörtgenime gelecek ve buralardan bir sell fırsatı kovalayacağım. Beklentim bu. Stop loss noktam şu pinleri hemen üzerinde olacak. Geldiği zaman eğer buralardan gelirse tabii ki buradaki dipler benim için kar al noktam olacaktır. Yani beklediğim şey şu: bu fiyat buradan çok fazla böyle böyle hem yataya bağlamasın hem de bu diplerin hepsini kırmasın. Yani şu aradaki beyaz alan çok fazla büyümesin istiyorum açıkçası. Yani kısaca şu aradaki bölge benim için bir sell fırsatı potansiyeli olan bölge. Stop loss'umu tekrarlayayım. Şuradaki pinin veya en kötü şuranın üstü olmak zorunda. Evet, diğer paritemiz GBP dolar, GBP AUD 4 saatlik zaman dilimi. Fiyat tam olarak kritik bölgede. Zaten benim çizdiğim bölgede. Buralardan biraz oyalanma olabilir tabii ki. Direkt de çekilebilir ama beklentim de buralardan yükselen bir hareket. Yani şuraları bile hedefleyebiliriz. Stop loss noktam bu dibin hemen altı olacaktır. Yani ne bekliyorum? Beklediğim şey buralarda biraz oyalanma olabilir. Hemen de dönebilir ama bana daha küçük zaman dilimlerinde bir alış için sebep vermesi lazım. Yani direkt şu an piyasa açılır açılmaz buradan buy girmek tabii ki kumar olacaktır. Aradığım şeyler nedir? Tabii ki stratejimle alakalı o. Hani şu anda videomuzun konusu o değil. Mevzu buradan bir buy işlemi bekliyorum. Tabii ki bana istediğim şartları verirse. Dolar Japon yen 30 dakikalık zaman dilimi. Şöyle bir dikdörtgen çizdim. Ne bekliyorum? Tabii ki her zaman söylüyorum. Buraya gelecek. Buralarda bir hareketle yukarıya doğru bir buy fırsatı verebilir diye düşünüyorum. Stop loss noktam ise şuradaki pinin biraz daha fırsat verilebilir şöyle. Altları olacak şekilde buradaki yükselen trende katılabiliriz diye düşünüyorum. Dolar GHP H1 tam da fiyat zaten istediğim bölgeye dokunmuş durumda. Burada biraz böyle mıknatıslanma yaşayabilir. Buralara falan çıkabilir. Direkt de dönebilir ama bana satış için gereken görüntüyü bir tık böyle düşük zaman dilimlerinde verirse o zaman daha çok güvenirim. Beklentim ne? Fiyat buralara çıkmaması gerekiyor. Buralardan aşağıya doğru fırsatlar verip buraları, hatta buraları vesaire hedefleyebilirim diye düşünüyorum. Şu anda kritik bölgede ama henüz bir sell girmem için sebep yok. Şu anda cumartesi gecesi, daha doğrusu pazar sabahına doğru ilerliyoruz. Piyasa kapalı. Önümüzdeki hafta bakalım ne verecek. Sıradaki paritemiz AUD dolar günlük zaman dilimindeyim. Bakın bir tık daha uzun vadeli. Bu hafta gelmeyebilir. Trend çok güçlü devam ediyor yukarıya. Çok baskın, yani şuraya bakın. Kaç gün üst üste aynı renkli mumlar yanmış. Burada eğer fırsat verirse şuradaki güçlü momentuma katılmak için en güzel alan bence burası diye düşünüyorum. Yani buralardan şu tepeler kırılmadan bakın. Bu tepeleri kırdıktan sonra 2-3 ay sonra T şurada bu bölgeye dokunursa tabii ki bu kullanılmaz benim fikrim. Eğer buralarda biraz oyalanma yapıp ne bileyim buralara gelirse, şu aradaki üçgenlik alan bozulmazsa, çok fazla büyümezse bu beyaz alan, buradan şöyle bir temizleyeyim tekrar. Şuralardan bir buy fırsatı verebilir. Ta şu tepeleri tabii ki hedefleyebilirim. Stop loss noktam tam olarak burası olmak zorunda. Eğer buralar geçilirse aşağıya doğru ilerleyebilir diye düşünürüm.
AUD Japon Yen H1. Böyle bir bölgemiz var. Ne bekliyorum? Bir dönüş yapmış ama bakalım önümüzdeki hafta fırsat verecek mi? Fırsat şu, buraya gelirse bir buy yönlü harekete dahil olabilirim ben. Tabii ki burada ne bekliyorum? Biraz daha düşük zaman dilimlerinde diğer paritelerde söylediğim üzere bir giriş sebebi verecek bana. Stop loss noktam ise en erken burası, daha garanti burası olmak zorunda. Yani direkt şuraya stop koyulmaz. Benim düşüncem. Buralara stop koyarak şuradan bir tepkiyle buy yönlü işleme girebilirim. AUD NZD 30 dakikalık zaman dilimi. Şimdi burada biraz işler karışık. 30 dakikalık zaman diliminde şöyle bir bölgemiz var. Fiyat tam oraya bir kılıç gibi mumla cuma günü kapanışta zaten inmiş. Şu anda kritik bölgede. Yani benim beklentim iki yönlü. Bir, eğer buralarda yükselen bir hareket görürsem buralara kadar tutabilirim ve buradan yukarısını hedeflemem açıkçası. Buraya geldiği zaman da bana istediğimi verirse, bu da şöyle bir düşük zaman dilimine geçeyim. Ya da M5'miş, evet. M5'e geçersem buralara gelirse dediğim gibi buralardan da tekrar aşağıya doğru en azından buraları hedefleyecek şekilde bir sell pozisyon alabilir. Yani benim istediğim iki tane bölgenin arasına sıkışmış fiyat şu anda. Bakalım buraya gelirse sell, burada bana istediğimi verirse buy yönlü işleme girerim. Buraya kadar tutarım. Daha önceki videoları takip ettiyseniz bu tarz birkaç tane işlem paylaştım ve gayet tam olarak dediğim gibi iki bölge arasında top gibi oynamıştık hatırlarsanız. İzlemediyseniz diğer videolara göz atmanızı tavsiye ederim. İkinci senaryo nedir? İkinci senaryoda fiyat burayı eğer bu geldiği şekilde aşarsa, bakın şu dikdörtgeni, biraz stratejim hakkında sizlere ipucu veriyorum ama yine yeri gelmişken söylemiş olalım. Eğer şu mum gibi bir iki tane daha mum yanarsa dönüş bekleyip yine bu dikdörtgenden, hatta şu diplerden bir sell fırsatı kovalarım açıkçası. Ama ne olacak tekrar söyleyeyim. Burası hacimli delip geçilirse dönüşte şu fiyatın en erken buradan, yani şu hizaya gelmesini beklerim. Daha garanti olarak şu aralardan bir sell fırsatı kovalarım. Tabii ki hacimli geçilirse tekrar söylüyorum. Ama eğer dönerse de buradan bir, hani buraya kadar buy, buraya kadar da sell fırsatı değerlendirebilirim. Son olarak Nasdaq'ta şöyle bir ortada bir yer çizmişim. Tabii ki anlamı var ama kafa karışıklığı olmasın diye daha sade görünsün. Beklentim şu olur. Birazcık sıkıntılı bir bölge ama çok güçlü bir bölge olduğunu düşünüyorum. Saatlikte çizmişim. Şu dipler hacimli kırılmadan biraz tabii ki oyalanma fırsatı var. Gelirse eğer buraya, dikkat edin, buradan eğer dönerse sniper girişle, yani direkt şuraya pin atıp veya buralarda birkaç mumla hemen dönüş verirse ben buna katılmak istemem. Çünkü stop loss'um en erken burası olmak zorunda benim stratejime göre. Bunlar tabii ki benim görüşüm. Sizler tabii ki yorumlarda veya kendi fikirlerinizi sunabilirsiniz. Buraya gelirse eğer bu şekilde dönüşte çalışmış sayılır fakat ben girmem. Ne bekliyorum? Fiyat bölgemin içlerine doğru girecek. En azından şu ortalarına kadar girip buralarda bana bir sell görüntüsü verirse ne olacak? Risk ödül oranım mantıklı olmuş olacak. Şu kadar stop loss'um var. En erken TP'mi şurada alırım. Daha doğrusu en erken demeyeyim de TP'm burada olmak zorunda. Ama aralarda fiyatın vereceği görüntüye bağlı olarak yarım karlar, işte break even'lar, stop loss sıfıra çekmeler falan yapılabilir. Bakalım göreceğiz. Evet, önümüzdeki hafta beklediğim bölgeler bunlar. Beklediğim işlemler bunlar. Bakalım kaç tanesi gerçekleşecek hep birlikte göreceğiz. Canlı canlı sizlere paylaşmaya devam ediyorum. Yeni yılın ilk videosuydu bu. İnşallah başarılı bir şekilde devam ederiz.